Herkese merhaba. Niveno'dan, Los Angeles'tan sevgiler. Amerika'daki okullar hakkındaki videolarıma bir yenisini ekliyorum ve ilkokul, ortaokul ve lise dönemini ilgilendiren Amerika'daki okul bölgesi sisteminden bu videoda sizlere bahsetmek istiyorum. Haydi başlayalım. Amerika'da elli adet eyalet var. Bu eyaletler bünyesinde toplam on üç bin adet okul bölgesi, yüz bin adet devlet okulu ve bu okullarda okuyan elli beş milyon öğrenci var. elli beş milyon ilkokul, ortaokul ve liseye giden toplam öğrenci sayısı. Bu videoda sizlere okul bölgesinden bahsetmek istiyorum. Okul bölgesi nedir? Okul bölgesinin İngilizcesi School District. Türkiye üzerinden örnekleyecek olursam her ilçeyi bir okul bölgesi gibi düşünebilirsiniz. Örneğin İstanbul'da Kadıköy Okul Bölgesi ya da Bakırköy Okul Bölgesi ya da İzmir'den örnekleyecek olursam Bornova Okul Bölgesi ya da Karşıyaka Okul Bölgesi buradaki Amerika'daki okul bölgesi sistemini anlamanıza yardımcı olabilir. Bir okul bölgesinin yönetimine Unified School District denir. Mesela bizim Los Angeles'ta yaşadığımız ilçe Culver City. Culver City'de devlete ait beş adet ilkokul, bir adet ortaokul ve bir adet de lise var. Bu yedi tane devlet okulu Culver City Unified School District tarafından yönetiliyor. Şimdi bir de Los Angeles geneline bakalım. Los Angeles'ta toplam seksen adet okul bölgesi var. Bizim oturduğumuz Culver City bölgesinin okul bölgesi de bu seksen bölgeden bir tanesi. Los Angeles'taki seksen okul bölgesinde toplam bir nokta üç milyon öğrenci okumakta. Bu sayı ilkokul, ortaokul ve liseye giden öğrencileri kapsamakta. Amerika'da K to twelve ya da Türkçe olarak K on iki olarak belirtilen şey ilkokul, ortaokul ve lise döneminin kısaltmasıdır. K'dan beşe kadar ilkokul, altıdan sekize kadar ortaokul, dokuzdan on ikiye kadar da lise dönemini kapsayan sınıfların ismidir bu. Okul bölgesi yönetimleri K'dan on ikiye yani ilkokuldan liseye kadar olan okulların yönetiminden sorumludur. Mesela bu haritada Los Angeles'ın ilçelerinin bazılarını görmektesiniz ve her birinin kendine ait okul bölgesi yönetimi var bu ilçelerin. Santa Monica, Culver City, El Segundo, Inglewood gibi gibi pek çok ilçe kendine ait okul bölgesine ve bu okul bölgesinin yönetimine sahip. Şimdi de bu okul bölgesi sistemi öğrencileri ve velileri yani bizleri nasıl etkiliyor?
Ondan bahsetmek istiyorum. İlk olarak Amerika'da sabit bir eğitim yılı başlangıcı ve bitişi yoktur. Yani tüm Amerika'da okullar bir Eylül'de açılır, on beş Haziran'da kapanır denilmez. Her okul bölgesinin kendisine ait bir eğitim yılı başlangıcı ve bitiş tarihi vardır. Mesela Culver City okul bölgesi Ağustos on beşte okulu açar, Haziran on beşte okulu kapatır ama Santa Monica okul bölgesi Ağustos'un otuzunda okulu açar, Haziran'ın birinde okulu kapatır gibi. Bu tarihler örnek tabii ki, gerçek tarihler değil ama bu şekildedir farklılık. Videomun başında Amerika'da yaklaşık on üç bin adet farklı okul bölgesi olduğundan bahsetmiştim. Az önce anlattıklarıma göre bu durumda Amerika'da on üç bin tane farklı eğitim yılı başlangıç ve bitiş tarihi olabilir. Okul bölgesine göre farklı olabilecek diğer bir durum ise eğitim yılı içerisindeki tatiller, bunların tarihleri ve süreleridir. Eğitim yılı içerisinde üç adet ana tatil var. Bunlar kış tatili, bahar tatili ve yaz tatili. Her okul bölgesinin ara tatil tarihleri değişebilir. Bunun haricinde tek günlük özel tatil günleri de olabiliyor. Bu tek günlük özel tatil günleri de yine okul bölgelerine göre farklılık gösterebilir. Amerika'da okul bölgelerine göre farklılık gösterebilecek diğer konu ise müfredat. Amerika genelinde tek bir müfredat uygulanmıyor. Eyaletler kendi müfredatlarını belirliyorlar ve bunu bünyelerindeki okul bölgelerine veriyorlar. Ve her okul bölgesi bu müfredatı, yani eyaletin onlara sunduğu müfredatı baz alarak kendi değişikliklerini yapma hakkına sahip. Bu nedenle her okul bölgesinin müfredatı kendine özgü. Amerika'da okul bölgelerine göre çocuklara verilen ödevlerin şekli de miktarı da değişebilir. Benim kızım şu anda ilkokulda, o yüzden ilkokuldaki ödev sistemini görebiliyorum ki yok. Kızım ilkokul üçüncü sınıfta şu anda ve ilkokula başladığından beri, yani kindergarten'dan beri bir kez olsun ödev verilmedi okuldan. Ortaokul ve liselerde bu sistem nasıl bilmiyorum. Ancak en azından ilkokul aşamasında okul bölgelerine göre ödev sistemi değişiyor. Bunu arkadaşlarımın çocuklarından görebiliyorum. Farklı okul bölgelerinde çok fazla ödev verilebiliyor çocuklara ama bizim okul bölgemizde ödev yok. Okul bölgelerinin biz velileri etkileyen maddi tarafı ise farklı. Ev fiyatları. İyi okul bölgelerinde ev fiyatları satılık ya da kiralık her zaman kötü okul bölgelerine göre daha yüksek oluyor. İyi okul bölgesi nedir? Bir okul bölgesi içerisindeki ilkokul, ortaokul, lise, bunların okul puanları eğer yedi ve üzerindeyse, ki bu puanlama on üzerinden yapılıyor, bu okul bölgesi iyi okul bölgesi olarak ünleniyor ve ondan sonra da bu bölge içerisinde yer alan evlerin kiralık ve satılık fiyatları da artıyor. Okul puanlarına nereden bakılır merak ediyorsanız great schools nokta org web sitesine girip okulların puanlarını inceleyebilirsiniz. Amerika'da yaşamayı düşündüğünüz ya da şu anda yaşadığınız bölgedeki okul distriktlerinin başarı durumunu merak ediyorsanız onu da niche nokta com web sitesinden görmeniz mümkün. Amerika'daki okul sistemi ile ilgili bir videomun daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir de beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Sorularınız olursa ya da farklı görüşleriniz varsa onları da yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Los Angeles'tan sevgiler. Videoyu beğenmeyi unutmayın.